Arkadaşlar ben Osman Şenol, profesyonel gayrimenkul danışmanı. Samsun Atakum'dan hepinize merhabalar. Yeni mahalledeyim. Yeni mahallede ekranlarda gördüğünüz beş katlı binanın dördüncü katında ara kat, ekonomik, fiyatı da uygun sizlere bir daire tanıtacağım. Bulunduğumuz yer denize ve ana yola, tramvaya yakın, lokasyonu da iyi bir daire burası. Şimdi bu daireyi daha detaylı olarak tanıyalım. Dairemiz ekranlarda gördüğünüz binanın son katının bir alt katında solda kalıyor. Bakın kırmızı demirlerin olduğu yer. üç artı bir daire. Burası Yeni Mahalle İstiklal Caddesi olarak geçiyor. Bölge yapılaşmasının tamamlamış. Yine binayı farklı bir cepheden göstermek istiyorum. Bu caddenin iki sokak üstü tramvay hattı, iki sokak üstü Samsun-Sinop yolu. Onun altı da deniz arkadaşlar. Karşıda yüz metre ileride Şirin Evleri Camii var. Burası alışveriş merkezlerine, denize, ana yola, e, tramvaya yakın bir bölge. Evimiz on dokuz yaşında, asansörlü bir daire. Fiyatı da gayet ekonomik. Her katta iki dairemiz var. Girdiğimizde yandaki e, bahçelere gidebiliyoruz bu haliyle. Otoparkı, açık otoparkı yok. Arkadaşlar yalnız evin e, önü bu cadde geniş olduğu için otopark için müsait. beş altı basamak merdivenimiz var asansöre çıkana kadar. Şimdi asansörden çıkış yönünü de apartmanın göstermek istiyorum. Ortak alanları gayet temiz. Yine üç kişilik bir asansörümüz var burada. Evet, her katta iki daire var karşılıklı. Buranın net kullanımı yüz otuz beş metrekare. Kapıdan girdiğimizde geniş bir holümüz var. Sağda vestiyer yerimiz mevcut. Şu haliyle göstermek istiyorum. Yine burada diyafonumuz var. Burası evin alaturka tuvaleti. Onun yanında yatak odasına giden e, koridor mevcut. Burada da bir kapımız var. E, Onun yanındaki kapı e, yatak odalarından bir tanesi. Burası evin salonu ve soldaki odamız da evin mutfağı. Daha şöyle farklı bir açıdan tekrar göstermek istiyorum. Planı çok güzel arkadaşlar. Kullanışlı bir ev. Tadilat gerektirebilir burası. Ama bu haliyle de e, isterse aileler kullanabilir. Ekonomik, fiyatı da uygun bir daire. Evin mutfağı. Mutfak dolapları. Yine burada kombimiz var. Evin camları ahşap arkadaşlar. Ama kaliteli bir ahşap. Atıyorum. Balkona çıkış kapımız var mutfaktan. Balkondan mutfağa girişimiz.
Tekrar hole geçiyoruz. Sağa döndüğümde evin salonu. otuz metrekarelik bir salonumuz var arkadaşlar. üç tane ayrı camımız var. Planı çok kullanışlı. Mevcut haliyle bakımlı da bir ev. Özellikle şu yer döşemeleri çok kaliteli. Yani hiç tadilata falan gerek yok. Bunların üzerine laminat falan yaptırmak hiç doğru olmaz. Hem de bunlar daha sağlıklı. Yine evin salonundan balkona çıkıyoruz. Geniş bir balkonumuz var. Yine derinliği olan bir balkon var arkadaşlar. Buradan İstiklal Caddesi'ni görebiliyoruz. Hemen şu ekranlarda gördüğünüz caddeden e, aşağı indiğimizde Samsun Sinop yoluna ve denize e, geçiyoruz. Yine salonu farklı bir açıdan tanıtmak istiyorum. Tekrar holdeyim. Sağda Alaturka evin tuvaleti var. Yine burada ikinci bir kapımız var ama elektrik olmadığı için yok, göremeyeceğiz. Şu haliyle gösteriyorum. Ee, diğer odalardan bir tanesi. Evin tavanları. Yatak odası, koridorları arkadaşlar. Sağda evin banyosu. Klozet, duşakabin, işte lavabo, ayna, her şeyiyle e, mevcut. Şurada da çamaşır makinesi yerimiz var. Yine koridorun karşısındaki yatak odalarından bir tanesi. Buranın camı arkaya bakıyor arkadaşlar. Yine burada da bir derinlik var. Ve ana yatak odası. Ebeveyn banyosu yok burada. Karşısı evin camı. Ve burada da ikinci bir balkonumuz var. Bu site geçmişte merkezi sistem ısınmaymış. Daha sonra kat kaloriferine çevrilmiş. Arka balkondan evin görünüşü. Şu anda ana yatak odasından çıkıyorum. Koridorun tam karşısındayım.
Yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.